Herkese merhaba arkadaşlar. Expat Business Talk'a hoş geldiniz. Ben bu hafta business'tan ziyade birazcık da akademik hayatla ilgili bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Akademik hayatla ilgili deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Kahvemi aldım. Hazırım. Ee, tüm deneyimlerimi sizinle şimdi sırasıyla paylaşacağım. Bugün özellikle değinmek istediğim konu Almanya'da master yapmanın gerçeklikleri. Ee, YouTube'da birçok video var. Yani hangi belgeleri yollamanız gerekiyor master yapmak için? Ne zaman yollamanız gerekiyor? Hangi web siteleri üzerinden bu başvuruyu yapmanız gerekiyor vesaire. Bu bilgileri her yerde bulabilirsiniz. Benim bahsedeceğim bilgiler çok daha um, kişisel bilgiler ve um, bir tık daha gerçekçi bir bakış açısıyla bahsetmek istiyorum. Ee, başvuru yapmak kolay fakat e, uzun bir master döneminden bahsediyoruz. Ee, kahvemden bir yudum alıp hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle beni tanıyanlarınız bilir. Ben e, şu anda doktora sürecimin sonundayım. Ve öncesinde de Berlin Teknik Üniversitesi'nde proses tekniği master yapmıştım. E, lisansım makine mühendisliği, aynı zamanda endüstri mühendisliğinde de çift anadal e, yaparak bitirdim. E, yani Almanya'da master yapmayı istemeden önce zaten akademik devam etmek istediğimi biliyordum. E, bütün lisans hayatım boyunca buna çalışarak lisansımı bitirdim. Ve sonrasında da e, master'a başlamak için gerekli adımlara e, o zamanlar başladım. Öncelikle Almanya'da master yapmak istiyorsanız tabii ki de not ortalamanıza gerçekten özen göstermeniz gerekiyor. Özen göstermekten kastım e, minimum iki buçuğun üstü olması gerekiyor. üç üstünde ortalamanız varsa bu sizin çok çok yararınıza olur tabii ki de. Ama lisans döneminde daha bilinçli bir şekilde eğer ileriki yıllarınızı planladıysanız mutlaka not ortalamanızı çalışın arkadaşlar. Yükseltmeye çalışın. Sonrasında bir Almanca bariyeri var. Onu biliyorsunuz. Ben lisansı, ikinci lisansımı bitirdikten sonra sekiz ay kadar Türkiye'de B ikinin sonuna gelecek şekilde. Sonrasında da iki üç ay civarı yine bir C bir kursu alarak C bir ile Almanca yüksek lisansa başladım Berlin Teknik Üniversitesi'nde.
Fakat benim gözümde bu bile yeterli değildi. Şunu hatırlıyorum. Yani mühendislik master'ı yapanlarınız bilir. İlk sömestr, hatta kitaplarım bile şu anda hala kütüphanemde duruyor. Kitaplardaki Almanca terimleri sözlükten çevirerek geçti. İlk altı ayım bu şekilde geçti ve tüm sayfalarda böyle sürekli kelime çevirileri dolu. Bu çok çok önemli bir nokta. Yani Almancayı iyi anlayamadan bir mühendislik bilimini öğrenmeye çalışmak gerçekten çok zorlayıcı bir dönem. O yüzden Almanca, yani Almanca master yapmak istiyorsanız tabii ki de bir sürü İngilizce master bölümü de var vesaire. Almanca master yapmak istiyorsanız mutlaka Almancanızı minimum C bire getirmeniz gerekiyor. Zaten master'a başlamadan önce belli sınavlar var. İşte D S H var, TestDaF var, Goethe var. Bunların hepsi size C bir sertifikası verebilecek kurumlar. Bunlardan C bir sertifikası alıp başvuru belgelerinize eklemeniz gerekiyor. Fakat tabii ki de bu gerçek hayatta ne kadar yardımcı, kendi gözlerimle deneyimlemiş oldum. Gündelik hayat konuşmaları için çok güzel, çok yardımcı C bire sahip olmak. Yani çok kolay bir şekilde insanlardan istediğiniz her şeyi alıp, yani okuldaki arkadaşlarınızla, burada koleye gidiyorlar. Arkadaşlarınızla da iletişimi çok kolay sağlayabiliyorsunuz. Fakat um, teknik kelimeleri öğrenmeniz gerçekten en azından benim için bir sömestr sürdü. Yani hatta ikinci sömestr bile yeni ders aldığımda yeni kelimeler ortaya çıkıyordu. Ve e, yine onları çevirerek e, devam ediyordum. Bu söyleyebileceğim birinci öneri olur. Gerçekten dilinizi çok çok iyi şekilde geliştirin. Ama teknik anlamda da. Bir diğer noktası arkadaşlar, Almanya'da master teorik olarak, yani official web sitesinde okunan süresi iki yıl olarak geçiyor. Baktığınızda uzun bir süre değil tabii ki de, lisans dört yıl yarısı şeklinde. Fakat ben iki yılda bitiren bir kişi bile duymadım. Ben kendim üç yılda bitirdim. Ee, bunun sebebi şu. Özellikle mühendislik master programlarında bir, staj yapmak zorundasınız. İki, master tezi yazmak zorundasınız. Ve master sonrası da akademik devam etmek istiyorsanız o master tezi minimum bir yıl sürüyor. Yani benim master tezime ben bir yıl vermiştim. Ee, yarım yılda zaten staj, bir buçuk yılı bu şekilde gidiyor yani. Ee, kalan sömestrlarda da e, bir buçuk yıl, üç sömestr. Onda da işte beş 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 ders alsanız, onları geçseniz ki bu dersler gerçekten zor dersler arkadaşlar. O konuya da geleceğim birazdan. Ee, Bunu, bu gerçekten başarılı bir bitirme süresi. Yani iki yıl benim hiç gerçekçi bulmadığım bir tanım. O iki yılın e, açıklaması şöyle olabilir. Burada e, Almanya'da bachelor yapmış insanlar zaten bachelor döneminden master derslerini almaya başladıkları için e, tabii ki de master programları en iyi durum olarak iki yıl sürebiliyor. E, o şekilde planlanmış. Fakat bizim gibi e, yurt dışından gelip bir yabancı dil öğrenmeye çalıştıktan sonra e, ve farklı bir eğitim sisteminden geldikten sonra böyle bir sürede bu mas- böyle bir master programı bitirmek imkansıza yakın yani. E, bir diğer bahsetmek istediğim önemli nokta da şu. Türk eğitim sistemi ve Alman eğitim sistemi arasındaki farklar. Arkadaşlar gerçekten iki farklı dünya. Yani ben makine mühendisliğini birincilikle bitirmiş bir insanım. Gerçekten çok sistematik çalıştım o dönem. Ayrıca üstüne çift anadal da yaptım. Fakat Almanya'daki master benim için yepyeni bir dünya gibiydi. Şöyle anlatabilirim. Almanya'daki eğitim sistemi size bir şeyi ezberlemenizi şart koşmuyor. Anlamanızı şart koşuyor. Yani diyor ki böyle bir ders var, böyle bir bilim var ve sen bunu ancak anladığında geçebilirsin. Yani ezberlemen hiçbir şey katmıyor sana, hiçbir belki yazılı sınavlarda tabii ki de işine yarayabilir ama benim sınavlarımın yarısı sözlü sınavdı. Ve hocayla şöyle karşılıklı oturduğunuzu düşünün. Ee, hoca senin gözünün içine bakarak sınavda soru soruyor. Ee, ve hemen anlıyor tabii ki de hani senin bunu gerçekten anlayarak mı cevapladığını yoksa hmm, ezberlemiştim aklımda şöyle kalmıştı böyle olabilir şeklinde mi cevapladığını hemen anlıyor. Ee, o yüzden kesinlikle dersleri anlamanız gerekiyor sınava girmeden önce. Ee, ve bu tarz bir değişiklik, eğitim sistemindeki bu tarz değişiklikler zaten hani master süresini de özünde uzatan e, bir nokta. Haricinde e, yani Türkiye'deki eğitim sistemi, ben aldığım eğitimden çok memnunum bu arada. Ben dokuz Eylül Üniversitesi mezunuyum, makine mühendisliği. Yaptığım master bir tık farklı bir e, alandı. Proses tekniği biraz daha kimya mühendislerinin e, ilgilendiği, o bölümü tercih ettiği bir master programı. E, ben termodinamiğe çok ilgi duyduğum için e, onu seçmiştim.
Benim için bir tık daha farklı bir mühendislikti diyebilirim. Bunun da etkisi vardı. O yüzden söyleyebileceğim bir diğer önemli nokta da master programının içeriğini çok iyi incelemeniz. Yani alınacak her derse bakmanız gerekiyor. Yani ben bu derste ne öğreneceğim? Bu dersin bu dersin e, çıktılarını sağlayacak temeli lisansta aldım mı? Bunları kesinlikle e, göz önünde bulundurmanız gerekiyor. E, haricinde de e, istediğiniz bir bölümde okumanız gerekiyor. Çünkü e, şunu söyleyebilirim, bu çok çok önemli bir nokta. Almanlar Almanya'da eğitim almış insanları, Almanya'da master yapmış insanları, bunu bu konuya şu sebepten giriyorum. Şu anda farkındaysanız kanalımda sürekli business konuşuyorum. İşte iş kurma, nasıl ilerlemeliyiz şeklinde konulara değiniyorum. Fakat ileride çalışacağınız sektörde e, bakılan tek şey sizin karşılıklı perfect match olup olmadığınız. Yani Master'da burada öğrendiğin şey şu anda başvurduğun pozisyona gerçekten uyuşuyor mu? Ee, o yüzden e, kesinlikle sevdiğiniz, ilginizi çeken e, ve ileride iş hayatında kendinizi görebildiğiniz konularda master yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta. Ben e, enerji alanını sevdiğimi biliyordum. Termodinamiğe çok ilgi duyduğumu biliyordum. Ve bu sebepten proses tekniğini seçtim ki o bile yepyeni bir dünya. Yani kimya mühendisliği, işte kolonlarda, rafineride nasıl üretim yapılır, bu tarz şeyleri öğreniyorduk. Ve makine mühendisliğinde tabii ki de böyle bilgiler verilmiyor. Öğrendiğimiz tek şey termodinamik ve um, Verfahrenstechnik diyorlar Almancasına. Yani çok başka bir alandı. Yaptım, yapmadım mı yaptım ama çok büyük emek e, sarf ettim. Emek demişken şimdi girmek istediğim bir diğer nokta da e, master'ın şaka olmadığı. Yani şunu önden kabul etmeniz gerekiyor. Bu gerçekten çok derin bir süreç. E, yüz seksen kredi ders almanız gerekiyor ve e, yanlış hatırlıyor muyum bilmiyorum ama e, sanırım Bachelor'da yüz seksen kredi alıyorduk ve Master'da da yüz otuz kredi civarı bir şeydi. Yani altı ders daha azalıp ya aslında lisans gibi bir şey Almanya'daki master eğitimi.
Ve çok çok yoğun bir öğrenim sürecinden geçiyorsunuz. Yani bunun laboratuvar dersleri var, projeleri var, takım çalışmaları var, sözlü sınavları var, yazılı sınavları var ve her hocanın çok böyle um, challenging um, sınavları oluyor. Biliyorsunuz her üniversitenin işte bu hoca çok zor, şu hocanın dersi, şu hocanın sınavı geçilmiyor vesaire tarzı böyle e, bilgileri vardır. Berlin Teknik'te de vardı. Um, o yüzden sevdiğiniz alanı seçin ve bu tarz gece gündüz çalışmalı döneme de hazır olmanızı istiyorum. Ee, bu gerçekten çoğu insanın ben işte yani tamam hani birincilikle bitir demiyoruz. Öyle bir şart koşmuyor kimse. Ama geçmek için bile çok zor. Yani benim ortalamam master'da çok yüksek değildi. Gerçekten hani orta bir e, şeydi. Sanırım iki nokta sıfırla bitirmiştim. Um, yani en iyisi bir, öyle düşünün. Ve um, çalıştığım dönem, yani hatırlıyorum master dönemini. Berlin'de yaşayanlar bilir. Zoologischer Garten metrosunun arkasında Berlin Teknik Üniversitesi'nin bir kütüphanesi var. Ben sabah sekizde, yani açıldığı andan kapanana kadar aylarca orada ders çalıştım. Yani dersleri tabii ki de daha um, iyi anlayabilmek için, sınavlara hazırlanabilmek için işte proje çalışmaları oluyordu arkadaşlarla, orada buluşuyorduk. Yani on dakika çay molası verdiğimizi hatırlıyorum. Bu tarz bir süreçten bahsediyorum. Kolay bir süreç değil. Çok zor bir süreç. O yüzden mental olarak da kendinizi hazırlayıp ben gerçekten bunu yapmak istiyorum deyip başlamanızı öneririm. Bir kahvemden yudum alayım. Haricinde söyleyebileceğim bir diğer nokta da şu olur. Arkadaşlarla ilişkilerinize çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü birçok proje çalışması oluyor ve bunu tek başınıza yapamıyorsunuz. Tabii ki de grup çalışması e, şeklinde yapılıyor. E, O yüzden de dönem başlar başlamaz sosyal olmaya özen gösterin. İşte öğle aralarında Alman arkadaşlarınızla e, oturup yemek yiyin. Bir insanın kişiliğine güvendiysen onunla proje çalışması yapmak tabii ki de çok daha kolay olur. Yani o insanın çalışkan olduğunu biliyorsan, güvenilir olduğunu, işte beraber proje yapsak beni yarı yolda bırakmaz, ya iyi not almayı hedefliyor vesaire. Bu tarz bir insanla çalışmak size çok çok daha um, pozitif katkı sağlar. Bunu söyleyebilirim. Bir diğer noktası da Ee, Kollege kavramına girmişken Almanlarla arkadaş olmak sanıldığı kadar çok kolay bir durum değil. Ee, gerçekten ikili ilişkileri çok özen gösteren ve önem veren bir millet. Bu sebeple de e, böyle bir arkadaşlık oluşturmak gerçekten zaman alıyor. O yüzden e, önerim ilk günden itibaren bu tarz girişimlerde bulunmanız, işte yemekhaneye beraber gitmeniz, e, hafta sonları belki evinize davet etmeniz, işte ona Türk kültürünü göstermeniz, bir Türk kahvesi yapmanız gibi. Haricinde yani ben dönüp baktığımda sonrasında doktora yaptığım için biraz da master tezi konusuna gelelim. Ha bir de staj yapma konusuna gireceğim sonrasında. Öncelikle master tezinden bahsetmek istiyorum. Ee, arkadaşlar ne istediğinizi bilmeniz çok önemli. Zaten bu videoyu izliyorsanız çok büyük bir ihtimalle Almanya'da master yapmayı en azından aklınızın bir köşesinden geçiriyorsunuz. Ee, ve sadece bu yılları değil, master sonrasında da ne istediğini bilmen e, çok e, önem arz ediyor. O sebeple de ben doktora yapacağımı biliyordum. Yani master'a girdiğim ilk andan itibaren tamam ben doktora yapacağım ve kendimi ona göre yönlendirmeliyim. O yüzden de master tezimde, master tezi başlamadan önce doktora başvurularına başladım. Ve e, iki üniversiteye başvurdum. İkisinden de kabul aldım. R W T A'yı seçtim. Makine mühendisliğinde çok iyi olduğu için. Onda başka bir hikayesi var. Onu başka bir gün anlatırım. Um, ve master tezi yapmamı onlarla önerdiler. Ki bu mükemmel. Yani hayatımda aldığım en doğru kararları da ilk beşe girer, öyle diyeyim. <laughs> Ee, orada master tezi yazmak benim için doktoranın hazırlık yılıydı. Yani bir yıl boyunca bütün laboratuvar arkadaşlarımı tanımıştım. Laboratuvarda kimlerle çalışıyorum? Laboratuvarda ne yapıyorum? Doktora da hangi konuda çalışacağım? Bunların hepsine zaten o yıl aynısını yapmıştım yani. O yüzden e, kesinlikle master tezini de en azından birinci yılın sonundan itibaren araştırmalarınıza başlayın. Ben şu konuda yazmak istiyorum. Ee, ve şu üniversitede yazmak istiyorum. Endüstride de yazabilirsiniz. Bir şirkette de yazabilirsiniz. Daha sonrasında akademik devam etmek istemiyorsanız bir şirkette yazmanız sizin çok çok yararınıza olur. Ee, o şekilde master tezi başvurularına da çok daha erken başlamanızı öneririm. Şimdi staj noktasına geleceğim. Ee, mühendislik masterlarının yüzde doksanında staj şartı, ön şartı var. Ee, yani master sürecinde staj yapmanız gerekiyor. Birçok firmaya başvurdum. Ee, ve çok güzel bir şekilde Berlin'de e, I A V diye bir firma var. Orada <coughs> Orada Exhaust Gas After Treatment alanında altı ay staj yaptım. Almanya'da stajların yüzde sekseni ödeniyor. Yani maaş alıyorsunuz. Full time çalışıyorsunuz tabii ki de. Ve bir staj raporu yazmanız gerekiyor sonrasında. Bu sebeple stajı seçerken de tanınan bir şirket olmasına özen gösterin. Çalışmak istediğiniz alana gerçekten uyuşuyor mu bu alanla? Buna önem verin. Ve staj raporunuz da aşırı, yani benim bölümümde çok fazla dikkate alınan bir şey değildi. O yüzden yani ne yaptığımı anlatan kısa bir özet şeklinde bir rapor yazmıştım ve o dersin kredisinde, yani o stajın kredisinde o şekilde almıştım. Raporunuzu teslim ettikten sonra dersi geçti geçmedi kredisi şey, o şekilde geliyor. Yani arkadaşlar YouTube'da o kadar çok işte Almanya'da master, ya tabii ki de belki diğer alanlarda çok daha farklıdır ama mühendislik alanında Almanya'da master çok zor. Yani bunu göze alıp buraya gelmeniz gerekiyor. Bir yabancı dil öğreniyorsunuz ve o dilin içerisinde bir bilimi öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yani bizim hepimizin um, Türkiye'de um, yani temelden bir İngilizce eğitimi vardır ama Almanca özünde gerçekten zor bir dil. Zor bir dil yani. Bu bir gerçek, bu bir reality. Ve bu dilde e, master yapmak, özellikle Almanca yapmak e, çok kıymetli, çok değerli ama bir o kadar da zor. E, bu konuda söylemek istediğim bir diğer nokta şu. Almanca master yaparsanız sonrasında Almancayı zaten sular seller gibi konuşuyor oluyorsunuz ve iş hayatında size e, çok çok kolaylık sağlar. Öyle söyleyeyim. Herhangi bir kere master tezinde Almanca yazacağınız için zaten herhangi bir dil probleminiz olmayacak. Ya Almanların gözünde burada master yapmak gerçekten çok kıymetli bir şey. Özellikle iş başvurularında master yapmışsan çok daha dikkate alınıyorsun. Özellikle işte Türkiye'den buraya sadece lisansla çalışmaya gelen insanları biliyorum. Yani iş hayatında bir tık daha zorluk yaşıyorlar. Ama Almanya'da master yapmış, Alman eğitim sistemini bilen, Almanca konuşabilen, burada gerçekten elit bir tabakaya ait olan bir insansan iş hayatında da ona göre muamele ediliyorsun. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, Almanya'da master gerçekten çok güzel bir deneyim. Şu an dönüp baktığımda bana kattığı şeyleri saymakla bitiremem. Hani Kişiliğim değişti. Yani ben içinden yeni bir ben doğdu. Çünkü yeni bir dil demek zaten sizin o, <laughs> o beyninizde açılmamış kapıların hepsinin teker teker açılması demek. Ee, o yüzden gerçekten hiçbir zaman pişman olmayacağım. Ee, verdiğim her bir saate, o kütüphanede çalıştığım her bir güne değen, geleceğime çok güzel yatırım yaptığım, kendime yatırım yaptığım çok güzel yıllardı. Ee, zorluğuna da değdi. Ee, öğrendiklerime de değdi. Şu anda bana kattığı durum, yani iş hayatındaki hayatımı kolaylaştırması, sonrasında doktorada ki eğitim temelimi atması, Alman mentalitesini, Alman bakış açısıyla bir mühendis nasıl olunur bunu öğrenmek. Yani bunu, bunu hiçbir parayla satın alamazsınız, öyle diyeyim. O yüzden gerçekten çok e, kıymetli bir deneyimdi benim için. E, buraya master'la gelmek benim gözümde yani yüzde seksen en doğru gelme yolu. Buraya iş hayatıyla gelen insanlar da olabilir tabii ki ama o insanlar Alman kültürünü tanımadan buraya geliyor ve sadece iş hayatında bunu tanıyorlar. Alman eğitim sistemini görmeden. Ve ben bunun bir tık eksik olduğunu düşünüyorum. Yani buraya eğitim kademesiyle gelip sonrasında burada yaşamaya, burada çalışmaya karar vermek benim gözümde çok daha stratejik olarak doğru bir karar. O yüzden buraya gelecek bana yazan, Instagram'dan yazıyorsunuz, YouTube'dan yazıyorsunuz. İşte Almanya'ya nasıl gelebilirim vesaire diye. İlk önerim gerçekten eğer lisansınız bittiyse, bitmediyse lisans için de gelebilirsiniz ama master eğitim yoluyla gelmek ve e, o şekilde Almanya'yı deneyimlemek, sonrasında burada iş hayatını deneyimlemek size çok çok daha kolaylık sağlar. Umarım bu söylediğim kişisel deneyimler e, ihtiyacı olan insanlara ulaşmıştır, ulaşacaktır. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, herhangi bir sorunuz varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. E, Instagram adresim her videomun altında var. Lütfen takip edin. Lütfen beğenin. Lütfen e, zile tıklayın ki ben de diğer insanların karşısına çıkabileyim bu bilgilerin yayılması için. Ayrıca e, Almanya'da master'la ilgili bir akademik yol haritası yazdım ve bunu e, bunun linkini de yine videolarımın altına ekledim. Arkadaşlar çok pahalı bir şey değil. Bunu alın ve okuyun. Yani bu um, yol haritasının içinde ihtiyacınız olan linklerden, işte nerede ev tutmak için ne yapabilirim? Yani bu tarz çok kıymetli bilgiler var. İşte Almanya'da master'ın içerisindeyken nasıl bir yol izlemeliyim gibi.
Çok daha web sitelerinde bulamayacağınız özel ve değerli bilgiler var. Kendinize yatırım yapıyorsunuz. Bu belgeyi alın lütfen. Ve hazırlığınızı çok daha iyi bir şekilde yaparak buraya gelin. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Umarım Master'ı bitirip bu videonun altına gelip ben Master'ı bitirdim, çok teşekkür ederim yazılarını da sizlerden görürüm. Bu gerçekten beni çok mutlu eder. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Tüm yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.